Herkese merhaba. Surgy'den bahsetmek istiyorum biraz. Bu hissemiz çok uzun süredir düşüş trendindeydi. Bir süredir haftalık hisse grafiği bu. Bir süre konsolidasyon yaptı. Gördüğünüz üzere özellikle 47,5 seviyelerinde 3-4 kere takıldıktan sonra bir süredir o bölgeleri aştık. Günlük grafiğe baktığımızda, açtığımızda çok güzel bir formasyon görüyoruz. 5 günlük ve 10 günlük ortalamaları gayet güzel bir şekilde sörf yapar seviyede adeta sürdürdüğünü görüyoruz. Benim beklentim bu fiyat yapısının korunması ve fiyatın kısa vadede, uzun değil kısa vadede ileri yönlü hareket etmesini bekliyorum. Tabii ki stop seviyelerimiz var. 50 lira gibi. Yani hatta 50 40, ben hani şu yatayda çizdiğim destek noktasında stop alabilirim ama tabii ki ben işleme daha önce girdim. Kırılım olduğunda girdim. Gene de hala da alınabilir bölgede olduğunu düşündüğüm için de kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ama bu bölgelerde olduğunu düşündüğüm için de kendimce paylaşmak istedim. Herkese bol kazançlar dilerim. Kolay.